Ha, şurada bir kedicik buldum yine. Pis, pis, pis. Selam. Sevebilir miyim seni? Ha? Oh. Şuradan annemi arayayım bari. Hava çok sıcak. otuz yedi derece şu an. Selamun aleyküm.
Canımın içi ne yapıyorsun?
Kuba Mescidindeyim şu anda.
Oo maşallah maşallah. Hiç görüşemiyoruz be. Bu ne be ya?
Vallahi çok uçuşum vardı. Anca bugün çıktık dışarıya.
Herkes ya Sıla-i Rahim olman lazım. Bu ne? Sıla-i Rahim olmazsa olmaz.
O ne demekmiş? Türk teyzelerini gördük hemen. Gölgede yapalım.
Şey yine siz bana haber verin de neredesiniz, ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Otele geçerseniz yani şey alışveriş merkezine geçerseniz bana merak etmeyin.
Yazarız. Tamam. Bu tarafta olması lazım.
Hangi kapıyı?
Sağdan.
Mağara.
Hac Umara.
Afrika'da bir yer ha?
Bunların da boyu bayağı uzun ya.
Evet.
Ya da biz mi çok kısayız <laughs> bilemedim yani. Şu sağdan olması lazım. Biz geçen oradan gitmiştik. Şurası erkek. Şurası kadın.
Bizim o gitti. Şu şapkalarda e, vantilatör olanlar var ya, öne doğru üflüyor.
Hı.
Onlar çok havalı.
<laughs> Aha, evet.
Şuradan kadınlar giriyor, buradan girebiliyor.
Çanta kontrol mü?
Yani, evet, evet başlıyoruz.
Ee, şurada şey zemzemler var.
Seyir keyfi. Zemzem içelim biraz.
İçelim mi gel? Dur ben de annemi arasam.
Şurada zemzem suları var. Şöyle. Eteğimizi ıslatmadan.
Evet, ediyor musunuz duanızı? Bakın zemzem böyle. Bunlar temiz bardaklar şimdi.
Bunun tadı ama biraz daha normal. Kabe'de içtiğimden biraz daha farklı. Selam canım tekrar. Türk teyzeler çok ya.
Türk teyze çok var değil mi?
Evet.
Biz getiriyoruz hepsini.
E biz getiriyoruz tabii.
<laughs>
<laughs> Geliyorum. Heh, şimdi kulaklığı taktım duyayım diye. Şurada zemzem suları var. Evet evet, herkes içiyor istediği zaman. Şimdi arkadaşım gelmiş. Kaptanımız yazdı. Dedi ki bu kapıdayız. Onu bulmaya gidiyorum. Bakalım bulabilecek miyim bilmiyorum. Bayağı kalabalık ve şu anda herkes namaz kılmak için içeri girmeye çalışıyor. Ben de kızları bıraktım. Ee, arkadaşımı bulmaya gidiyorum. üç yüz otuz üç. Şimdi şurada bir bakayım. Şuradan gitmem gerekiyor. Dışarıda mı bunlar? Anlamadım ki. Gidiyorlar da. Yani ben gidiyorum, o da gidiyor. Anlamadım ki nereye gidiyorsunuz? Kaptanım ilerliyorsunuz gözüküyor. Nereye doğru gidiyorsunuz? Hilton'un oradayım. Şimdi geri döndüm, ben kızları bulacağım. Oh, burası da kapıya kadar dolmuş. Ben buraya boş boşuna girmeyeyim. Ee, herkes namaz kılıyor şu an, ezan vakti.
Ben buraya girmeyeyim. Şurada durayım, onları bekleyeyim kenardan. Şu kenara otursam orada da namaz kılıyorlar. Ya göremem de onları. O kadar kalabalık ki. Yani namaz bitince hepsi çıkacak şimdi bu insanların. Allah nasıl görüşeceğiz bilmiyorum gerçekten. Şuraya oturabiliyor muyuz ya? Yoksa bu başka biri için mi? Ha, görevli içinmiş. Şurada bekleyeceğim köşede. O kadar da herkes namaz kılıyor şu an. Şöyle göstereyim. Ben çıkayım dışarıda durayım yani burası. Beni bozar şimdi böyle. Tek başıma orta yerde durmak. Yo, burada da aslında kadınlar var, durun. Ben diyeyim ki kapının dışındayım diyeyim. Ay. Oh. Şimdi suyumu bitirdim. Su doldurmaya gidiyorum. Gene namaz çıkışına denk geldik. Hiçbir şey vakitli yapamıyorum yani. Şuradan su dolduracağım da. Bu su sırası mı yoksa şuradan doldurabilirim herhalde. Nasıl dolduruyorum? Şöyle. Nasıl dolduruyorsunuz bunu? Ha? Nasıl? Ha. <laughs> Teyze bana bir şeyler dedi ama. Koreli mi artık nereli bilmiyorum. Of, buz gibi de su. Çok iyi. Ha. Teyzem yardım edeyim mi? Şuradan al.
Çıkmadı.
Buradan al. Dur doldurayım sana.
Tamam tamam, çok güzel.
Heh.
Oldu, sağ ol.
Afiyet olsun. Şimdi şuraya dönelim de bizimkileri bekleyeyim. Oh, buz gibi de su diye de ısınmıştı valla. Ay iyi oldu, soğuk soğuk. Hava otuz derece, otuz dokuz derece olduğu için insan çok susuyor ya. Bu neymiş?
تفضلي تفضلي، في مسك وبرفانات وعود.
What is that?
آه لبان. Try, just try. We have misk, strawberry, uh, more misk. This rose.
But I wonder the other one. I wonder that. What is that?
three hundred sixteen after discount, uh, one hundred eighty.
But the name is, what did you say?
Luban.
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 And this the bestseller for home. This five hundred seventeen after discount three hundred
five hundred seventy. This is the full, full bottle, right?
Full, yes. Like this. Full.
Do you have small?
Small, like this, no.
Ah, okay, okay.
Another.
I see. Thank you so much. Pahalıymış ama yani. Ama burada duymuştum böyle bir şeyi. Şunun içinde yakıyorlar işte bu büyük şeyi. Lubanmış ismi de. Bayağı da e, ünlü bir şeymiş diye duydum. Böyle sokak köşelerinde falan yakıyorlarmış. Biraz ağır kokuyor ama yani çok tercih, tercih edeceğim bir koku değil. Konya'da deprem olmuş. Yarın mı gidiyorsunuz? Dikkatli olun diyor anneciğim canım. Şimdi bir A V M'ye geldik. Ee, yemek bulmaya çalışıyorum kendime göre. Bu ne? K F C varmış. Aa, avokadolu da yapıyorlarmış. Mister Keto. Şundan soracağım, avokado içerisindeki çok mutlu olurum. doksan fiyat da iyi. I wanna order this Mister Keto. The top of is avocado or not?
Yes, avocado.
Avocado. Okay. This is inside.
Sir, uh, the, you can choose rice. We have uh, cauliflower rice and brown rice.
Uh-huh.
Uh, and other mixed vegetables, chicken.
Second one. Yeah.
Chicken?
Chicken, yes.
Black beans?
Um, beans. No, no, no.
Lettuce?
Yes.
Sour cream?
And avocado.
This two natural and this one also natural.
Uh-huh.
Okay, and this one also natural. Four.
This is orange and carrot.
Carrot.
Okay, this one. Thank you. Bye bye.
Thank you. Mesela şu beş yüz doksan. kırk birmiş tüh. Güzelmiş de. Nereye sığdıracaksam valizimde. yüz kırk bir, bin dört yüz mü? Bu güzel bir şeye benziyor ya. Bak bu da kırk iki. Allah'ım yarabbim ya. Ve beş yüz doksan lira yani. bin yüz. Vallahi çok iyi.
Selinay. Orada Dolunay.
<laughs> Şu nasıl? Aa bak bu güzelmiş ha. Bu da kesin kırk ikidir var ya. bin beş yüz. Evet kırk iki. Vallahi bu çok güzelmiş.
Ben kendime otuz dokuz da alıyorum mesela, anladın mı? otuz sekiz giyiyorum ve bir şey olmaz.
Hmm.
Çok ucuz. bin altı yüz lira ayakkabı mı olur?
Çok uygunmuş evet. Aa bak şu Puma'nınki de bir değişikmiş. bin lira. bin lira iyi değil mi? Çok rahatsız ya. Evet. Ya şu yuvarlak olması tatlıymış aslında. Böyle çok küçücük duruyor ayağım. Hiç hoşuma gitmedi. Büyük Puma var. altı yüz lira. Bu da kışlık ya içi. Bak bunlar güzele benziyor. Mavi Adidas'lardan var. Hı. Evet şimdi şurada şöyle bir şey buldum. Benim canım eşim Drama Queen olduğu için ee, bu hem de şey değil, karton değil ve şeyi de kapağı da plastik. Bunu eşime hediye alacağım. Drama Queen eşime. Şimdi yine dünkü alışveriş merkezine geldik. Ee, yine yemek bakacağım. Ne aldın?
Ben e, fish burger aldım bir tane McDonald's'tan. Buradan da yine bir şeyler aldım fish.
Tamam.
Yani diğer şeyler benim çok dikkatimi çekmedi. Senin o aldığın tabak.
Şimdi yine dünkü alışveriş yaptığımız yere geldik. Şöyle bir ayakkabı beğendim.
Vans'ın da var bak burada.
O da çok yüksekmiş ya.
Senin ayağın otuz yedi mi?
Hı.
Denesene bunu. Çok da ucuz.
Hani bu da kötü değil ama bu daha rahat gibi. Önleri bile daha kaliteli duruyor. Bence bu ya. Ya da alamıyorum diye mi şu an böyle acaba? Hani bulamadılar ya. <laughs> Buradaki alışverişimizi bitirdik. Şöyle dört yüz yedi sar tuttu. Yani kullanışlı şeyler aldım. Ayakkabı falan aldım bayağı uyguna.